Gayri İslami bir toplumda yaşamak da geçici bir durumdur, arizi bir durumdur. Yani gayri İslami bir toplumda, Müslüman olmayan bir yerde kalıcı yaşamak diye bir kavramımız yok bizim. Dolayısıyla Müslümanın Müslüman diyarında olması asıldır. Dolayısıyla böyle bir şey oluşa gelmiş. İşte adam mesela benim diyor, burada rahatım yerinde, ezan okunmayan bir memleket, çan seslerinin arasında burada rahatım yerinde diyor. Buranın sağlık şartları daha iyi, burada işte kazancım daha iyi vesaire filan, böyle bir gerekçeyle gavur illerinde, gavur diyarında kalmak doğru bir şey değil. Çünkü bizim meselemiz sadece para kazanmak meselesi değil. Bizim tek bir gayemiz, tek bir meselemiz var. O da kulluk vazifemizi yerine getirmemiz. Ha şunu diyorsa bir adam, yani ben burada kulluğumu daha iyi yerine getirebiliyorum. İşte nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Habeşistan'a göç etmelerini söylemiş Mekke'deki müminlerin bir kısmına. Habeşistan o gün için küfür diyarı. Ama ona rağmen Müslümanlıklarını orada daha rahat yaşadıkları için, yaşayabildikleri için oraya gitmeleri gerekmiş. Bugün de Müslümanlığını daha iyi yaşayabiliyorsa bir insan bir gavur memlekette kalabilir. Kaldı ki o gün Mekke'de bir Müslüman belde değil. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ehvenişer arasında bir tercih yapıyor ve Habeşistan'a hicreti emrediyor. Eğer bugün Müslüman kimliğiyle çocuklarını Müslüman olarak yaşayabilecekleri bir ortam varsa dünyanın herhangi bir yerinde ve orada efendim bulunduğu ülkeye göre eğitim şartları düşükmüş, yaşam şartları düşükmüş vesaire, bunlar bir gerekçe olarak öne sürülemez. Ama tabii burada bir takım kişiye bağlı istisnalar her zaman ola gelir. Yani bir yerde bir kimse davetçi olarak bulunuyordur. Oradaki Müslümanların dinini, imanını muhafaza etmek için bir misyon yüklenmiştir. O kalabilir. Efendim tebliğ vazifesi deruhte etmiştir. O kalabilir. Ama işte burada ben daha çok kazanıyorum. Burada sistem daha iyi, buranın sokakları, caddeleri daha temiz diye bir gavur memleketinde kalmak doğru bir şey değil. Bunu bir kenara bırakalım. Dolayısıyla bir Müslüman, Müslümanların yaşamadığı ağırlıklı olarak veya Müslümanlığın çekinilerek yaşandığı bir yerde geçici olarak kalır.